Ben Aykut Aygün, Hacı Bayram Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf ve Video Bölümünde öğretim görevlisiyim. Bugün sizlere senaryo yazmanın e, pratiklerinden bahsedeceğiz. Tabii ki çok detaylı bir senaryo yazmak dersi olmayacak bu, fakat bunun pratiklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle senaryo yazmak için okur yazar olmak gerekiyor. Bunu diyebilirsiniz de hepimiz okur yazarız değil miyiz diye. Evet, hepimiz okur yazarız ama buradaki okur yazardan kastımız okur olmamız gerekiyor. Eğer okumuyorsak, eğer kitap okumuyorsak senaryo yazmamız gerçekten biraz zor. Onun için lütfen e, öncelikli olarak e, okumaya, okumaya önem verelim. Senaryo nedir diye düşünecek olursak, senaryo bir filmin yazın halidir. Bir senaryo okuduğumuzda biz filmin sahnelerini canlandırırız. Ee, diğer edebi eserlerden farklı olarak senaryo yazarken mesela tasvirlere yer vermememiz gerekir. Şöyle düşünelim, bir senaryo yazıyoruz. İşte iki yanı selvilerle dolu bir toprak yoldan yürürken kenardaki çiğdemleri koklamak istedi. Hadi buyurun. Şimdi nasıl bir yönetmen şeyi alacak, eline e, kamerayı alacak, bütün dünyayı dolaşacak, bu selvi ağaçlarını bulacak, toprak yol bulacak ve de çiğdemlerin açmış olduğu dönem olacak. Ona da denk gelecek, bunu çekecek, bunu yapmayacağız. E, sadece yolda yürüyordu diyeceğiz. Somut gerçekliklere dayandıracağız. Senaryonun temel unsurlarından biri nedir? Karakterdir. Biz karakterlerimizi çok iyi tanımak zorundayız. Senaryo içinde kullanmasak bile bütün her şeylerini bilmek zorundayız. Her şeyini de yazmak zorundayız ki bunu da yönetmene ve oyuncuya e, vereceğiz. Bizim hayalimizdeki o karakteri canlandırabilmesi için bir oyuncunun da o karakterin bütün özelliklerini bilmesi gerekiyor. İlla ki dediğim gibi senaryoda kullanmamıza gerek yok ama bunu belirtmek zorundayız. Bunu yaratmak zorundayız. Bir senaryonun itici gücü nedir? Çatışmadır. Bu yüzden daha senaryoyu yazmadan biz e, çatışmamızın ve çatışmalarımızın neler olacağını iyi bilmek zorundayız. E, Doruk noktasını iyi bilmek zorundayız. Onları önceden hazırlamak zorundayız. Yazarken ilerleyelim. Pek senaryolarda başarılı olan yöntem değildir. Biz öncesinde her şeyimizi bilmek zorundayız. Şimdi e, hepimizin ilkokuldan beridir edebi eserlerde gördüğümüz klasik bir anlatı yapısı vardır. Nedir? Giriş, gelişme, sonuç. Bunu hepimiz biliriz. Senaryonun da temeldeki anlatı yapısı, klasik anlatı yapısı giriş, gelişme, sonuca dayanır. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Senaryomuzun dönüm noktaları olacak. İlk dönüm noktası, ilk bu temel dönüm noktamız senaryonun başlangıcında yer alacak. Ve burada çatışma kilitlenecek. İkinci temel dönüm noktası ise orta bölümün sonlarında ya da son bölümün başlarında yer alacak. Ve burada da çatışmanın çözülmesi başlayacak. Onun için biz senaryomuzu yazarken doruk noktasını baştan belirlemiş olursak, amacımızı baştan belirlemiş olursak daha başarılı bir senaryo yazacağız diye düşünüyorum. Şimdi size senaryo yapısının aşamalarından bahsetmek istiyorum. Birinci aşamamız serim, genel durum dediğimiz bölüm. Bu bölümde biz kahramanımızı tanıtırız. Günlük hayatı içinde e, kahramanımızı gösterir, e, kendisine karşı yapılan haksızlıkları sergileriz ki böylelikle seyircinin kahramanla daha rahat e, empati kurmasını, onunla özdeşleşmesini sağlarız. Burada da kahramanımıza bir fırsat sunarız. Bu fırsat kahramanca, kahramanda böyle görülebilir bir istek uyandırır ve kahramanımız yolculuğuna başlar. İkinci aşamamız başlar artık. İkinci aşamamız nedir? Yeni durumdur. Bu aşamada kahramanımız yeni duruma büyük bir istekle girer. Genel amacını şekillendirmek için plan yapar ve gördüğü yeni sorunu rahatça çözeceğini düşünür. Bu aşamada kahramanımızın o başlangıçtaki arzusu artık yeni bir hedefe dönüşmelidir. Üçüncü aşamada kahramanımız karşısına çıkan engelleri aşarak e, hedefine doğru başarıyla ilerler. Bu aşamaya kadar da kahramanımızın planından çok vazgeçme, yani aslında bu aşamaya kadar kahramanımızın planından vazgeçme şansı varken e, artık vazgeçme şansı, yani eski yaşamına dönmesi artık çok da mümkün değildir. Dördüncü aşamaya geçeriz. Kahramanımızın amacına giderken artık karşısına çıkan engeller daha da büyüyecek. Ve bu engelleri aşamadığı takdirde gördüğü zararlar da daha da büyüyecektir.
Bu aşamanın sonuna doğru artık kahramanımız bir yenilgiye uğrar. Seyirci de kahramanın her şeyi kaybettiğini ve başarısız olduğunu düşünür. Beşinci aşamaya geçtiğimizde yenilmiş ve de yorulmuş olan kahramanımız tüm gücünü hedefine ulaşmak için kullanır. Artık doruk noktasına gelinmiştir. Bu noktada e, senaryonun içindeki engellerin en büyüğü ile karşılaşır kahramanımız. Ve artık kahramanımız kendi kaderini belirlemelidir. Artık sonuç aşamasına gelmişizdir. Senaryomuzun sonunda kahramanımız istediğimiz amacı gerçekleştirmiştir. Biz bu amacımızı önceden belirledik, zaten bir kenara koyduk. Artık kahraman bu amacı gerçekleştirmiştir. Çok temel olarak e, yapıyı bu şekilde e, ele alabiliriz. Bir de e, çok duyduğumuz iki tane kelimeyi eklemek istiyorum. Sinopsis, tretman. Kabaca e, anlatacak olursak, sinopsis e, senaryomuzun yani filmimizin özetidir. Çok çok genel bir özetidir. Tretmansa sahnelerin daha detaylı anlatıldığı, içinde diyalog kısımlarının yer almadığı, mümkün olduğunca tretmanda diyalog yer almaz. Diyalogların yer almadığı fakat sahnelerin daha detaylı olarak anlatıldığı bir yazın diyebiliriz. Sinopsis daha kısa bir özet. Bir de senaryo yazım formatları var. Senaryo yazım formatlarında Amerikan formatı ve Fransız formatı en çok kullanılan formatlar. Hangisini daha rahat yazıyorsanız, hangisine daha rahat hitap edebiliyorsunuz, edebiliyorsanız ve de senaryoyu verdiğiniz kişiler hangi yazım türünü isterlerse e, o formatta yazarsınız diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.